İkinci sorumuza devam ediyoruz. Ağırlığı dört yüz yetmiş beş gram olan bir numune parafinle sıvanmıştır. Parafin artı numune ağırlığı dört yüz seksen beş gram bulunmuştur. Parafinle sıvalı zemin numunesinin hacmi e, numunenin suya batırılması suretiyle üç yüz on santimetre küp olarak belirlenmiştir. Numunenin su muhtevası yüzde beş, Dane birim hacim ağırlığı iki nokta altmış gram bölü santimetre küp bulunmuştur. Parafinin birim hacim ağırlığı sıfır nokta doksan gram bölü santimetre küp olduğuna göre numunenin boşluk oranını bulunuz. Numunenin boşluk oranını bulmak için e, boşluk hacmini bulmam lazım. Dane hacmini bulmam lazım. Bunlardan önce tüm hacmi bulmam lazım. E, burada zaten e, gamma S tane birim hacim ağırlığını verdiğine göre kuru ağırlığı bulursam dane hacmini bulmuş olurum. Tüm hacmi de bulduktan sonra e, tüm hacim zaten su, suya batırılması yöntemiyle şurada verilmiş ama buradaki parafin hacmini çıkartmam lazım. Daha sonra e, tüm hacim ve dane hacmini bulduktan sonra boşluk hacmini bulup boşluk hacmini dane hacmine bularak numunenin boşluk oranını bulabilirim. Bakın dört yüz yetmiş beş gram numune parafinle sıvanmış, dört yüz seksen beş gram bulunmuş. Yani on gramlık ne kullanılmış? Parafin kullanılmış. Bu parafinin ağırlığı, parafinin hacmini bulmak için birim hacim ağırlığına böleceğiz. on bir nokta on bir. Bakın parafin artı numunenin hacmi üç yüz on santimetre küptü. Buradan parafin hacmini çıkartarak e, numunenin hacmini, tüm hacmini bulabiliriz.
iki yüz doksan sekiz nokta seksen dokuz. Benim numunemin tüm hacmi. Bakın burada su muhtevası yüzde beş verilmiş. Yaş ağırlığı verilmiş dört yüz yetmiş beş. Biz kuru ağırlığı nasıl buluyorduk? Ko-, kolay yoldan. Bunu direkt, e, bir nokta sıfır beşe bölerek kuru ağırlığını bul-, bulabiliriz. Zeminin kuru ağırlığını. dört yüz elli iki nokta otuz sekiz. Bu çizgiler neden çıkıyor anlamadım. Şimdi kuru ağırlığını bulduk. Bakın kuru ağırlık elimde ise gamma S de, e, verilmişse, dane birim hacim ağırlığı verilmişse ben buradan direkt, e, kuru hacmi, dane hacmini bulabilirim. yüz yetmiş üç nokta doksan dokuz.
Buradan e, bakın tüm hacmim bu. E, Dane hacmim bu. Buradan boşluk hacmini bulabilirim. yüz yirmi dört nokta dokuz. Boşluk oranı e, boşluk hacmi bölü dane hacmiydi. Şu ikisini birbirine böldüğüm zaman boşluk oranını bulmuş olacağım. sıfır nokta yedi yüz on yedi. Boşluk oranı ve porositenin birimi yoktur. Hacmi hacme böldüğümüz için birimsizdir.
Evet, bu sorumuz burada bitti. Diğer sorumuza geçiyoruz. Bir zeminin su muhtevasını bulmak için piknometre kullanılarak bir seri tartım yapılmıştır. Piknometrenin su ile dolu ağırlığı bin üç yüz seksen bir gram bulunmuştur. Piknometre takiben yarısına kadar su ile dolu olduğu halde V eşittir dört yüz elli altı gram ağırlığında bir zemin numunesi konulmuş ve suyun zemin boşluklarını tamamen kaplaması için iyice karıştırılarak geri kalan kısmı da su ile doldurulmuş ve tartılarak ağırlığı V W iki eşittir bin altı yüz on yedi gram bulunmuştur. Zeminin dane birim hacim ağırlığı iki nokta altmış gram bölü santimetre küp olduğuna göre ve piknometre içinde hiç hava kalmadığı kabulüne göre zeminin su muhtevasını hesaplayınız. Bakın bir piknometre sorusu gibi ama piknometre gamma S'i bulmak için yapılan bir işlem. Burada e, gamma S verilmiş, e, kuru ağırlık su muhtevasını istediği için bize kuru ağırlığı bulmamız gerekiyor. Buradan piknometre formülünü yerine yazarak buradan e, kuru ağırlığı bulup oradan da su muhtevasını hesaplayacağız. Ben gamma'yı kopyalayayım. E, piknometre formülümüz buydu. Şimdi formülde yerine yazalım değerlerimizi.
Bakın burada aradaki farkı hesaplayıp burada çarparak şurayı iki yüz otuz altı. Burada içler dışlar çarpımı yaparak buradan V K'yı belirleriz. Burada e, iki nokta altı V K eksi iki yüz otuz altı çarpı iki nokta altı V K eşittir V K olur. Buradan yazalım isterseniz. Alta geçelim. Burada bir eksimiz var. Buradaki eksi karşıya artı olarak geçer. Buradaki V K da karşıya eksi olarak geçer.
üç yüz seksen üç buçuk. Kuru ağırlığı bulduk. Sadece su muhtevası kaldı. Şuradan yaş eksi kuru bölü kurudan su muhtevasını bulacağız. sıfır nokta yüz seksen dokuz. E, su muhtevasında birimi yok arkadaşlar. Ağırlığı ağırlığa böldük.
Sorumuz da bitti. Diğer e, iki problemi, şu altıncı problemi daha önce çözmüşüz arkadaşlar. Ben eklemişim. Bunu geçmiş e, üçüncü haftada çözmüştük. Bunu siliyorum. dört ve beşinci soruyu da diğer videomuzda çözeceğiz arkadaşlar.